Merhaba, hoş geldiniz. Bölge otelleri serimize devam ediyoruz. Antalya'daydık en son. Bugün Antalya'nın son videosunu çekeceğiz. Çünkü Antalya'yı baştan sona dolaştık diyebilirim. Ama bana sorarsanız Antalya'nın en güzel mevsimi ne zaman diye, işte ben ona böyle Ekim sonu, Kasım başı falan derim. E, meslek hayatım gereği bir iki buçuk sene Antalya'da yaşamak durumunda kaldım. Hakikaten sıcağı, sıcaksa benim gibi sıcak sevmeyenler için zor bir sıcak Antalya'nın. Sıcak sevenler için ortada bir sorun yok. Onlar için onlarca deniz oteli önerdim. Önermeye de devam ediyorum. Bugünkü rotam e, Antalya'nın kale içi, yani merkezi. O tarihi dokusuyla, e, hediyelik eşya dükkanlarıyla, çarşılarıyla ve onlarca küçük oteliyle çok keyifli bir bölge. Gezilmesi, görülmesi ve vakit geçirilmesi, zaman geçirilmesi çok güzel bir yer kale içi. İşte bence kale içinin en güzel zamanları da böyle çok Temmuz, Ağustos değil de biraz daha böyle Ekim, Kasım gibi. Ya bence öyle, ben öyle hissediyorum. Ama siz ne zaman istiyorsanız o zaman tercih edebilirsiniz elbette. Buradaki otel önerilerime geçmeden önce kale içi ile ilgili bir küçük hatırlatma yapmam gerekecek. Sizlere böyle Antalya'nın çevresindeki otelleri genelde tercih öyle olduğu için, yani sizin tercihiniz öyle olduğu için her şey dahil grubu otellerden seçmeye çalıştım. Ancak kale içinde her şey dahil otel yok. Yani öyle bir sistem söz konusu değil. Dolayısıyla kale içindeki oteller ya oda artı kahvaltı sistemiyle çalışırlar ya da en fazla yarım pansiyon, yani oda, kahvaltı ve akşam yemeği sistemiyle çalışırlar. Ben şehrin tam göbeğinde olduğu için, merkezinde olduğu için, bazen hani çok atıştırarak geçirebileceğinizi düşündüğüm için oda kahvaltı otellerin yeterli olacağını düşünüyorum. Onlardan size dört tane hazırladım ve bunlar kale içinin bence en enteresan otelleri. Gerçekten değişikler. En azından birçok otel arasından benim için sıyrılıyorlar. İlki aslında yeni bitti. Zannediyorum geçen sene bitmiş olması lazım inşaatı. Oldukça da uzun süren bir inşaat oldu. Çünkü bu otelin inşaatı sırasında Roma dönemine ait kalıntılara rastlandı. Çok da şaşırtıcı bir durum değil. Yani Adalya, Antalya'nın eski adı Adalya, bir Roma şehri. İşte bu otelin yapımı sırasında da or- orada kalıntılara rastlanmış ve otelin inşaatı o yüzden bir parça uzamış. Biraz fazla uzamış hakikaten. Yapacak bir şey yok. Milattan önce yüz elliye dayanan kalıntılar var. Ama otel sahibi veya otel işletmesi ne yapmış? İşte bu inşaatı bu kalıntılarla birleştirerek yapmış ve ortaya olağanüstü bir şey çıkmış gerçekten. Adını da o kalıntılar belirlemiş. Otelin adı Ruin Adalia. Ruin İngilizce e, kalıntı, yıkıntı demek. E, Adalya Antalya'nın eski adı. Dolayısıyla aslında Adalya yıkıntıları ya da Adalya kalıntıları koymuşlar otelin ismini. Bu da çok güzel bir gönderme aslında tarihe. İşte Ruin Adalia e, kale içinde yirmi altı tane odasıyla sizlerin ziyaretini bekliyor. Çok güzel bir otel gerçekten. Yolunuz o tarafa düşerse bir bakın derim. Ruin Adalia.
Gerçekten güzel otel, değil mi? İkinci otele geçelim. Casa Sur. Casa Sur. Casa İspanyolca ev, Sur'da kale. Yani kale evi aslında küçücük bir otel. altı tane odası var sadece. Casa Sur'da çok özel tasarlanmış, benim tasarım otel diyeceğim otellerden bir tanesi. Dolayısıyla eğer kale içinde kalmak isterseniz bunu da tercih edebilirsiniz. Hiç vakit kaybetmeden bakalım. Casa Sur, kale içi Antalya. Antalya seyahatinizde kale içini, yani Antalya'nın merkezini tercih edecekseniz aslında her şeye adım uzaklıkta olacaksınız demektir. Çünkü kale içi dediğimiz yer Antalya şehrinin merkezi. Dolayısıyla oradan böyle her tür mağazaya, hediyelik eşyaya ve keyifli bar ve restoranlara ulaşmak çok mümkün. O yüzden otelin her şeye dahil olması gerekmiyor o bölgede. Zaten otellerde o yüzden oda kahvaltı sistemiyle çalışıyorlar. İşte onlardan bir tanesi benim üçüncü seçimim Cedrus Otel. Cedrus Otel e, Ruina Dalia ve Casa Sur kadar e, daha yüksek bir bütçe gerektirmiyor. Biraz daha e, Mütevazı fiyatlar çıkmaya gayret ediyor. Ama o da çok güzel bir otel gerçekten. Ben seçenekleri bütçe bazlı vermeye çalışıyorum. Hangisi size uygunsa, hangisini tercih ediyorsunuz? Siz onda konaklamayı seçebilirsiniz elbette. Buyurun efendim, Cedrus Otel Kaleiçi Antalya. Bu bölgedeki onlarca otel seçeneği arasında benim son seçimim Route Hotel Kaleiçi. Route Rota, Rota Otel Kaleiçi. Ee, çok keyifli bu da. Çok keyifli tasarlanmış, dizayn edilmiş ve çok az odası var. altı tane sadece. Bu otellerin geneli zaten son derece küçük oteller. Ee, bazı meslektaşlarım bana bu konuda kızıyorlar ama yani hikayeleri şöyle kurmakta fayda var. Bozcaada videosunda da bunu anlatmaya çalışmıştım. Bu tür küçük otellere Türkiye'de on on beş senedir butik otel deniyor. Ee, eyvallah, yani böyle de denebilir elbette ama hani ben beklentileri doğru kurabilmek açısından öyle demiyorum. Ben küçük otel demeyi seçiyorum çokça. Çünkü aslında bunlar temel olarak bizim eskiden pansiyon diye adlandırdığımız otel grubuna giriyorlar. Elbette tasarımlarıyla, e, üzerlerine koymaya çalıştıkları hikayelerle kendilerini geliştirerek farklı tarzlara ve tadlara, elbette bütçelere de hitap ediyorlar. Bu da onlardan bir tanesi. Route Hotel Kaleiçi Antalya. Buyurun.
Bölge otelleri serimizin Antalya merkezini, bütün Antalya bölgelerini tek tek dolaşarak tamamladık. Ee, Antalya anlatarak bitirebilecek bir yer değil. Türkiye'nin e, en büyük turizm merkezlerinden, alan olarak da en büyük, otel sayısı olarak da en büyük turizm merkezlerinden bir tanesi. Dolayısıyla ben elimden geldiğince oralardan otel önerirken doğru otelleri seçip sizlerle buluşturmaya gayret ediyorum ve etmeye devam edeceğim. Antalya'yı burada noktalıyoruz. Bir sonraki bölge otelleri serimiz Marmaris olacak. Artık Marmaris'te devam edeceğiz bu seriye. Marmaris'in içinde ve bölgelerindeki otelleri tek tek seçmeye ve anlatmaya gayret edeceğim. O güne kadar kendinize çok iyi bakın ve mümkünse abone olduktan sonra yorum yapın ki bütün yorumlarınıza tek tek cevap vermeye gayret edeyim. Görüşmek üzere.